Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, uzun bir tam kapanma sürecindeyiz. Ee, belki de geç kar- kalınmış e, bir karardı bu. Ama koronavirüs illetinden kurtulmak için e, bir an evvel eski düzenimize, eski hayatımıza dönebilmemiz için böyle bir tam kapanma kararı gerçekten şarttı. Umarım herkes için hayırlısı olur. Arkadaşlar bugün e, sizlerle kısa bir video paylaşacağım. Çünkü yorumlarda inanılmaz derecede soruluyor ve yorumlarda talep olarak da e, bu konu hakkında bir video çekmem e, hususunda e, yorumlar geliyor. Arkadaşlar bugün e, istekle başa çıkma yöntemleri e, hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. E, kısa ama uygulandığı zaman gerçekten çok faydası görülecek e, birkaç yöntem. Ee, aslında istek gelmeden önce arkadaşlar vücutta fiziksel veya biyolojik olarak bir takım belirtiler verir. Ee, eğer gerçekten tedavi olmak istiyorsak ve bu istekle başa çıkmak istiyorsak yöntemlerden birine, birkaçını uygulamak yeterli olur. Ama fakat beynimizde e, alkol ya da madde kullanmaya yönelik ufak bir eğilim varsa e, istek belirtisi olduğu zaman maalesef bu yöntemlerden hiçbirini kullanmıyoruz. Ee, önemli olan tedavide ilk aşama istekle başa çıkma yöntemlerinden yararlanabilmektir. Arkadaşlar istek gelmeden önce fiziksel olarak veya ruhsal olarak zaten belirtiler verir. Ee, herhangi bir ortamda, örneğin iş ortamınızda olabilir, bir toplantı ortamında olabilir, olabilir, araç kullanırken olabilir, yürüyüş yaparken olabilir. Ee, sizlere yavaş yavaş bir takım e, kalp atışlarının hızlanması, yutkunma zorluğu, e, eğer ki o kişide panik atak varsa panik atağın tetiklenmesi, el ayak titremesi, terleme e, veya biyolojik aşerme gibi bir takım e, belirtiler verir aslında. Ama isteğin geldiğine inandıysak ve isteğin geldiğine tamamen o an o dakika karar verdiysek, öncelikle e, şimdi söyleyeceklerimi birazcık da olsa uygulama imkanlarımız varsa faydası olacaktır. Arkadaşlar öncelikle istek e, geldiği zaman ki özellikle eski bir bağımlı da olsa e, tedavi gördüğü süreç içinde dahi e, beslenme ve yemek yeme oranı zaten e, uzun bir süre düzelmez. Örneğin uzun bir süre yemek yememek, sadece ilaç kullanmak da e, isteği tetikler. O yüzden ilk aşamada istek geldiğini hissettiğimiz an e, arkadaşlar cebimizde olabilir, çekmecemizde olabilir, tatlı bir şeyler bulundurun. Ee, öncelikle birinci aşamada karnınızı tok tutun.
Karın, karnınız açken istek sizi her saniye, her dakika e, tetikleyebilir. Artı aynı zamanda e, eğer ki o an, o ortamda veyahut da istek geldiği andan yarım saat sonra bile olabilir, e, ılık bir duş alma imkanınız varsa istek seviyesini yüzde yetmiş aşağılara indirecektir. Ve ılık bir duştan sonra da biraz önce söylediğim gibi tatlı bir şeyler yemek veyahut da bir bisküvi, çikolata e, ve artık karnınızı tok tutacak, metabolizmanızı çalıştıracak bir takım şeyler yemek e, kesinlikle istek seviyesini çok aşağıya çekecektir. Şimdi arkadaşlar e, bunları yaptık e, ve bir takım e, hala e, tetik, tetiklemeler hissediyoruz diyelim. Arkadaşlar alkol ve madde kullanmayan bir aile bireyinizi arayıp sohbet edebilirsiniz. Alkol ve madde kullanmayan bir yakınınızı arayıp sohbet edebilirsiniz. Ee, eğer ki size iyi geliyorsa spor yapabilirsiniz, toksin atabilirsiniz, ter atabilirsiniz, e, yürüyüş yapabilirsiniz. E, hemen aklınızı, kafanızı başka şeylere, başka uğraşlara verebilirsiniz. E, spor aktivitelerine takılabilirsiniz. E, aynı zamanda e, alkol ve madde kullanmayan bir yakınınızı, tabii ki yasak yoksa o an, <laughs> e, ziyarete gidebilirsiniz. E, ve gittikçe arkadaşlar tam e, yaklaşık iki üç saat e, boyunca e, isteğin kaybolduğunu göreceksiniz. Veyahut da şunu fark edebilirsiniz. En son istek ge- geldiği andan itibaren bir bakmışsınız ki üç dört saat geçmiş. Önemli olan elimizi hemen alkol ya da maddeye atmamak arkadaşlar. Ee, burada e, beynin e, sinsi oyununa, e, tuzağına düşmüş olursunuz. Ee, arkadaşlar e, istek sadece can istemesiyle gelmez. E, susamak gibi, acıkmak gibi gelmeyebilir. Aslında o şekilde de geliyor ama sadece o şekilde gelmeyip de fiziksel rahatsızlıklar olarak gelirse şu belirtileri verebilir arkadaşlar. Ee, biraz önce bahsettiğim gibi solunumda zorlanma, konuşmada zorlanma, el ayak titremesi, e, terleme, artı e, vücudun e, bir takım kötü reaksiyonlar vermesi, uyuyamama, e, uykuda sıçrama vesaire. E, buna benzer rahatsızlıklar da fiziksel rahatsızlıklardır. Biyolojik aşermeyle gelmesi de e, arkadaşlar yaz ayına girdik. E, biyolojik aşermeyle gelmesi artık birazcık daha fazla artabilir. E, bir soğuk e, Fanta veyahut da gazoz içerken dahi size ona anımsatabilir. E, artık tehlikeli aylara girdiğimiz için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Beynin sinsi tuzaklarına e, düşmemeye çalışacağız mümkün oldukça.
Tehlikeli aylardayız. En önemli şey hatırlatıcılar. E, hatırlatıcılar e, nedir arkadaşlar? E, plaja gittiğimiz zaman e, yanı başımızdaki yan şezlongda e, alkol şişeleri hatırlatıcılar olabilir. Oradaki tekel dolabı hatırlatıcılar olabilir. Veyahut da e, plajda içilen, e, yanı başında içilen bir sigara e, esrarı anımsatabilir. E, daha sonra aklımıza madde gelebilir. E, ve bu istekler eroine kadar gidebilir. O sebepten dolayı arkadaşlar mümkün oldukça hatırlatıcılardan ne kadar uzak durursak e, istek de bize o kadar az gelecektir. Önemli olan değişik şeylerle e, meşgul olmak. Bu hayatta alkol ve maddeden daha önemli şeyler ve birçok şeyler olduğunu hatırlayabilmek. E, aileye önem vermek, çocuklara önem vermek, e, eşe sevgiliye önem vermek bence alkol ve maddeden daha önemli. Bize düşen e, gecenin bir yarısı sokaklarda madde ararken ne kadar güçlü ve yürekliysek ve buna e, aptal yüreği diyorum ben, e, her an ölüm tehlikesi de vardı o yıllarda. E, her ne o yüreğimizi şu an aile ve sevdiklerimiz için kullanabilmek bence. E, bu zamana kadar e, yani alkol ve maddeyi uzun süre kullanmış insanlar için söylüyorum. Bu, bu zamana kadar üzdüğümüz yeter diyerek videoyu sonlandıracağım. Dediğim gibi öncelikle aç kalmayacağız, karnımızı tok tutacağız. Ee, istek geldiği an e, ılık bir duş, e, yürüyüş e, kesinlikle çok iyi gelecektir. E, ve tedavi sürecindeysek ilaçları aksatmamak birinci, birinci aşamada arkadaşlar. E, daha merak ettiğiniz herhangi bir konu olursa yorumlarınıza elimden geldiğince cevap yazmaya e, çalışıyorum. Birçok yorum var arkadaşlar. Bir yani e, kısmen ulaşamıyorsam, yorumlarda herhangi bir cevap yazamıyorsam e, sizlerden bu konuda özür diliyorum. E, bu şekilde e, artık kısa videolarımız gelecek İnşallah. E, bir kişiye dahi ulaşabilirsek ne mutlu bize diyorum. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar. Ee, evde kapanma sürecinde olan e, bizlere de iyi tatiller diyelim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Hoşça kalın.